Arkadaşlar, bugün yere inmeyen bir uçak yapmaya çalışacağız. Yapacağız işte. Bak nasıl yapıyorsunuz biliyor musun? Biliyorsunuz mu? Tam böyle tutuyorsunuz. Tam böyle pürüzsüz şekilde böyle yapıyorsunuz. Böyle. Bak tam böyle yapıyorsunuz, tamam mı? Nasıl mı? Bak böyle ya. Hemen böyle güzel katlıyorsunuz, böyle kapatıyorsunuz. Yapıyorsunuz böyle. Yapıyorsunuz. Sonra hop aynısını yapıyorsunuz. Açıyorsunuz. Sonra böyle üçgen yapacağız. Bak buradan belli oluyor. Bak buradan böyle üçgen yapacağız. Tam böyle. Bak nasıl biliyorsunuz? Böyle tam üçgen olacak şekilde böyle oluyor. Sonra hop böyle yapıyorsunuz. Sonra aynı yere yinesini yapıyorsunuz. Hop dur diye hemen yapayım. Hop böyle oluyor. Birazcık yamuk yaptım. Sonra ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Hemen göster. Bak nasıl böyle yapıyorsunuz, tamam. Nasıl? Bak göstereyim. Böyle. Hop böyle ya. Böyle yaptınız ya. Sonra bundan sonra böyle yapıyorsunuz. Ve hemen düzgünce böyle alıyor. Sonra aynı yere yine yapıyorsunuz. Sonra böyle bir şekil alıyor. Sonra bir tane daha. Bak sonra ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Böyle duruyor ya. Sonra böyle durunca hop böyle katlıyorsunuz. Daha iyi oluyor. Sonra böyle bir hal alıyor. Bakalım iyi uçuyor mu? Tam yapamadım ama. Çok güzel uçuyor. Bakın. Bakın bir daha yapalım. Çıkabilir belki. Ara sıra böyle olur. Benim yaptığım için hemen böyle aynısını yaptık. Bakın böyle oluyor. Böyle bir şekli olması lazım. Bakın çok güzel uçuyor. İnmiyor. İniyor ama güzel uçuyor. Bakın.
Yere yapışıyor. Tam böyle oluyor. Bakın, böyle tutacaksınız. Ve böyle de tutabilirsiniz. Ve tutacaksınız. Hop dikeceksiniz. Sonra hop atacaksınız. Ve bakın bakın, gördünüz mü? Çok güzel uçtu. Bak bir daha aynısını. Gösterdiğim gibi yapın. Tam böyle alacak şekilde olsun. Bakın bir tane daha yapayım. Güzel uçmuştu. Böyle yapacaksınız. Tamam mı? Hadi görüşürüz. İnşallah beğenir ve abone olursunuz.